Evet, merhaba YouTube. Twitch'te canlı yayındayız. Bir canavarı sizle paylaşmak istedim. Kendisi geliyor. iki bin yirmi üç Audi R S altı C sekiz Avant. Savaş makinesi bin elli beygir. Kendisi çok yakışıklı bir arkadaş. Full teknolojik, twin turbosu, motor yapısı, mekaniği, vites sistemi, her şeyle bir canavar. Az sonra onları işleyeceğiz ve gazı verdiğinde ben susacağım ve o konuşacak bu arkadaş. yirmi iki inç jantlar, karbon frenler, twin turbolar, baksana uf. Evet, geliyor. Geliyor. Gaz bölümü geliyor abi. Ve içi falan çok güzel yani. Komple karbon. Muhteşem. Bakın şimdi gazı verdiği zaman nasıl kıç yere oturuyor bakın. Bakın. Kalkışa hazırlanıyor. Bak nasıl çöktü görüyor musun? Yürü. sıfır yüz kilometresi iki nokta dört saniye. Ne diyorsun ya? Vay dinozor vay. Vay dinozor vay. Her yeri karbon abi. Direksiyon falan özel racing direksiyon yani. Çok korkunç. Zannedersem şimdi twin turbolar. dört sıfır twin turbo bin elli beygir. Yürü. Tıs. Şimdi arkadaşlar zannedersem yüz iki yüzü yapacak. Baksanız abi özelliklere. Hibrit turbo charger takviyesi var üstünde aynı zamanda. Yapıştı. Vay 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 vay. Kafayı nasıl kaldırıyor ya? Kafa kaldırıyor araba. yüz iki yüz kilometre arası dört nokta altı saniye. Vay dinozor, vay dinozor, vay. Baksanıza içine. Komple karbon. Ha, şimdi bu tür araçlarda bu şekilde tek elle kullanmasına karşıyım. Çünkü çok kafa kaldırıp da sallayan araçlar. Ama içi, içi bak nasıl kafa kalkıyor görüyor musun? Resmen böyle kükrüyor. Yani kasa masa çok güzel. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Station Wagon konusunda Audi R S altı, A B T'si ya da Avant'ı. Gerçi motor farkı ama görüntü olarak Station Audi R S altıdan başka güzel duran bir araç yok. Marka da yok. Yani bu dinozor yani. Baksanız abi. Kırmızı hatları falan ne güzel yapmışlar. Of. Motor komple karbon kaplama. Aynalar, iç taraf, rüzgarlıklar, hava kanalları.
Korkunç yani. Baksana abi. Kükreyerek gidiyor. Bir de araba böyleyken gazı verince şöyle gidiyor araba yani. üç yüz elli kilometre top speed'i. Patır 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 patır. Patır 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 patır. Öyle değil mi Ali? Yani resmen kafa kaldırıyor. Bak sport modda kullanıyor şu anda. Of, devirlere bak. Of. Of of of. Oğlum ne biçim vuruyor ya. Tek şu koltuklardaki kırmızı süyeti beğenemedim. Vitesi bile karbonla kaplamış herif. Ruh hastası ya. Yani biz R S altıya stationların dinozoru diyebiliriz yani. Baksana jantlar falan muhteşem. Ya sen susacaksın, bu konuşacak abi. Hani derler ya, bir şey söylersin. Abi mikrofona konuş, arkadaş orada onu anlat diyeceksin. Bunu yolda görsen nasıl kafa tutacağım bunu abi. Baksana abi, yaratık. Bence de teşekkürler Audi. Evet. R S altı Avant'ı bin elli beygirliği inceleyelim istedik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Twitch'e de buradan selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. BaRRacuda ile kalın. Şimdilik bizden bye bye.